İstismarcı güruhun oyununa gelmeyelim. Diyarbakır yine Türkiye ve hatta dünyada infial yaratan bir hadiseyle karşı karşıya kaldı. Konu medyaya ilk düştüğü anda nedense büyük bir tepki verdim. Konunun dönüp dolaşıp dinimize sataşmaya dönüşeceğini düşündüm. Şu anda görüyorum ki yanılmamışım. Hem dini açıdan hem de Türk-Kürt açısından safsatalar üretmeye başladılar. Terör örgütünün ve onun içerideki kravatlı yandaşlarının bu konuyu o yana çevirmeye çalıştıklarını görüyorum. Narin kızımızın ölümü öldürülmesi acaba terör örgütü büyük bir olaydan gözleri başka yana çevirmek için mi bu oyunu sergiliyor? Ben böyle düşünüyorum. Çok acı olan da ne biliyor musunuz? P K K terör örgütüdür diyemeyen, teröristleri fonlayan, onlara iş gücü alanı açan ve yaptıkları provokasyonlara çanak tutan bir güruhun olmasıdır. P K K hem çocuk ve bebek katilidir hem de çocukları ve kadınları istismar eden, zorla dağa kaçıran ve küçücük yaştaki masumların eline silah verip kendi ülkelerine karşı bileyen bir engerek yılanıdır. Nasıl ki P K K kanla besleniyorsa ve Sünni Müslümanları katlediyorsa, kanlarını içiyorlarsa İsrail'in sözde ordusu içinde yine P K K'lı teröristler var ve bebek kanı içmektedirler. Acımasızca katledilen Narin Güran yavrumuz üzerinden de yine algı oyunları göreviyle sahne aldılar. Bir evladımızın katledilmesi üzerinden siyasi nefretlerini sokağa yayma çabaları ayyuka çıktı. Sadece bu kadar da değil. Onlarla kol kola gezenler ve her fırsatta evvela İslam'a ve devletimize iftira atanlar, bu elim olayı da aynı menfi maksatlarına alet etmeye çalışmaktadırlar. Eğer dikkat ettiyseniz üzerinde çok çalışılmış kolluk kuvvetlerimizi hep yanlış yönlere götüren ifadelerle güzel kızımızın cenazesinin ne kadar geç bulunursa o kadar gündemi de uzatacaklarını dahi hesap etmişler. Aileyi sanki bu konu üzerinde kamp eğitimini almışlar, üzerinden aylarca çalışmışlar. Görünen o ki bu görüşüm afaki değil gibi görünüyor. P K K'nın sürekli gündemde tutmaya çalıştığı anarşi için ergonomik bir zemin olarak görülmüş olmalı ki hiç vakit kaybetmeden sokağa bir taşikardi tesir bırakmak için kolları sıvadılar.
Bazı kanalların konuyu sürekli İslam'a yönlendirmeleri, ısrarla o yana çekmeye çalışmaları da bunu gösteriyor. İlk etapta Hüdapar'a yüklemeye çalıştılar. Bir arada Adıyaman'a yüklemeye çalıştılar. İfadelere bakılırsa devletimizi ve kolluk kuvvetlerimizi yetersiz ve yanlı göstermeye çalışmaları, olayı ısrarla Kur'an kursu detayına bağlayıp bütün Kur'an kurslarını hedefe koymaya çalışmaları da oldu. Konuyu dağıtmadan tekrar edecek olursak, sanki bir senaryoya yazılmış ve sahnede oynanıyor gibi bir hava var. Senaryoyu yazan kim? P K K. Ve şu anda oynattırıyor. Eli kana bulanmış olan teröristler masum kanı görmeden duramıyorlar. Biliyoruz ki onların gıdası kandır. Kan içerek besleniyorlar. İsrailli teröristler İsrail'de yirmi binden fazla çocuğun kanını içti, yine de doymadı. Bilmeyenler için burada tekrar edelim. İsrail ordusunun içinde çok sayıda P K K'lı terörist savaşıyor. P K K'nın eline su dökebilecek başka bir örgüt varsa o da yine A B D, İsrail ortak yapımı bir uzantı ürünüdür. En fazla var olan programlardan sisteme sızan birer eklentidir. Gezi olaylarını istismar eden kim ise Narin olayını da istismar eden odur. Tıpkı Gezi'deki gibi halkı sokağa dökme çabası var bence. Bu terör nümayişlerine devlet müsaade etmemelidir. Demin ve onun demlen, de, demlenenlerin P K K tarafından katledilen çocuklar için tek bir sızıya sahip olmamaları ve hatta kaçırılan, zorla eline silah tutuşturulan örgüt tarafından istismar edilen çocukların ve kadınların hakkını savunmak üzere bir cılız cümlecik bile kuramamaları, Narin Güran cinayeti üzerinden sahte bir hassasiyete bürünüp bunu da yine devleti karalama ve toplum içinde kaotik bir süreci etki, süreci tetiklemez gayesini evirdiler. Aslında bütün bu örüntüler Orta Doğu'yu yangın yerine çevirmeye yeminli büyük başların ve onların gölgesindeki terör oluşumlarının asli hedefine hizmetten başka bir şey değildir. Bence Orta Doğu ülkelerini İslam'dan ayrıştırma asli hedeftir. Ardında da toplum içinde konsantraslar peydah etmek ve her olay üzerinden düşman kitleleri dizayn etmek, bu yolla ülkelerin istikrarını ve refahını alaşağı etmek de ardıl projeler arasındadır. Bilhassa gözünü Gazze'den sonra Mescid-i Aksa'ya dikmiş terörist İsrail'in Anadolu'ya kadar işgal planının arayüzü tam da bu iç dinamiklerin sarsılmasına, sına, birliğin sahteye uğratılmasına ve milletlerin özgür ağırlık yitimine göre kodlanmıştır. Yeri gelmişken yine altını çizmeli ki, Terör örgütlerinin destekçileri kendine me- mecliste yer bulabilmek adına nasıl sürekli isim ve muhteva değişikliğine gidiyorsa terör gruplarının da yazılımı aynı düstur üzerine tasarlanmıştır. Yüzlerce annenin evladı P K K'nın elinde şu an. Demliler hangi birisi hakkında çıkıp bir şey söyledi? Bırakın Dem'i, C H P bile bir kelime edemedi. Devletine bağlı milletle aynı değer yargılarına sahip bu güzel insanların masum yavruları küçücük yaşta örgüt tarafından kaçırılıyor ve hem psikolojik baskılar hem de tehditler hem de çeşitli zorbalıklar yoluyla Türkiye'ye karşı düşman bireyler olarak yetiştirilmesini sağlıyorlar. C H P binlerce çocuğa bu haksız, hukuksuz, adaletsiz ve vahşi muameleye en ufak bir dik duruş bile göster- geliştiremiyor. Dün Eskişehir'de bir sürü motorlu ekip Narin kızımla ilgili gece yürüyüşü düzenlemişler. İzlediyseniz olayı bir haksızlığa karşı baş kaldırış değil de devlete biz varız dercesine, biz bu işin arkasındayız dercesine bir durumları vardı. Kendi evinin içini yönetemeyen aciz, kişiliksiz, ilişkisiz, idare, idaresiz, yamuk kişiler Narin bebeğimizin üzerinden ders vermeye kalkıyorlar. Unutmayalım, eğer bu ülke bin yıllık müşterek inançlarını, müşterek değerlerini, müşterek tarihini yitirse bu topraklardaki birliğini, dirliğini ve kardeşliğini de yitirir. Bu da bize derinden yaralar ve bizi çok üzer. İstismarcı güruhun oyununa gelmeyelim ve selam. Hoşça kalın, ibadetle kalın.